doksan artı Anadolu'ya hoş geldiniz. Bugün Samsunspor A E K maç önü videosuyla, yani şu anlamda ligde, Avrupa'da toplam yani son dört maçını kazanamayan bir Samsunspor var karşımızda. Tabii ki burada bir eksik dal, bayağı sıkıntıdaydı Samsunspor bu ay. Özellikle Kasım'da. Fakat bu durum takım üzerinde bir mental yorgunluğu veya özgüven kaybını yaratmış olabilir. Fakat Thomas Reis'in öğrencileri Avrupa'da çok bambaşka oynuyor. Yani Avrupa'da gerçekten çok iyi işler yapıyor ve bu maç takımın üzerindeki ölü toprağını atıp biz buradayız ve lideriz deme fırsatı sağlıyor bence. Yunan ekibi son altı resmi maçını kazanarak Samsun'a geliyor. A E K'nın ciddi bir özgüven patlaması var. Moraller tavan. Ancak bu aşırı özgüven deplasman fobisiyle birleştiğinde, yani son altı Avrupa deplasmanında sadece tek galibiyetleri var. Bu fobiler onlar için tuzağa dönüşebilir ve Samsunspor'u hafife almamaları gerekiyor. Eğer alırlarsa cezalandırmayla sonuçlanabilir. Çünkü Samsunspor inanılmaz bir geçiş oyunu oynuyor. Ve Musaba'yla Muadil Madji'nin defans arkasına yaptığı koşularla hızlı bir şekilde topu kapıp geçiş oyunuyla çok rahat goller ve gol bulabileceğini düşünüyorum bu maç özelinde. Savunma hattında ciddi sıkıntılar yaşayan bir takım A E K. Fakat temaslı oynamayı çok seviyorlar. Ligin, Konferans Ligi'nin en çok kart gören takımlarından bir tanesi. Asla kaçmıyorlar savaşmaktan ve fiziksel olarak Samsunspor'u zorlayabileceğini düşünüyorum bu açıdan. Ee, Samsunspor'un oyun planına gelelim. Bizce bu maçta yüzde altmış topa sahip olan taraf Samsunspor olmayacaktır. Olivia Celil'in eksikliği, Olivier Ntcham'ın takıma yeni katılmış olması, sakatlıktan çıktıktan sonra bu maç on bir başlayacağını düşünüyorum ben. Ama çok ofansif oluyor ve bütün yük defansif olarak Makoumbou'ya biniyor. Holse ve Olivier Ntcham ikisi de ofansif oyuncular. Olivier Ntcham her ne kadar fizikli bir oyuncu gibi gözükse de ikili mücadelelerde çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz maalesef. Ee, Samsunspor muhtemelen yine dört bir dört bir şeklinde dört iki üç bire dönüşen bir yapıyla çıkacaktır sahaya. Holse ikinci santrofor olarak girecektir araya. Çoğunlukla Olivier Ntcham da soldan deneyecektir bunları. dört dört iki, dört üç üç bunlara da dönebilir maç içerisinde, fakat savunma ve maça çıkış dizilişleri dört bir dört bir olacaktır diye düşünüyorum. Çok bozmayı sevmiyor Thomas Reis. A E K'yı üzerlerine çekeceklerdir. Çünkü A E K'nın biz baskıyla başlayacağını düşünüyoruz ilk yirmi otuz dakika. Fakat ev sahibi Samsunspor bu baskıyı taraftarıyla birlikte kırabilir ve üzerlerine çekip ani kapılan toplarla az önce bahsettiğimiz geçiş oyunuyla çok fazla pozisyon bulabileceklerini düşünüyorum. Fakat bu Planda normalde az pozisyon çok gol kafası işlenir. A E K'nın orta sahasının teknik olarak gerçekten kaliteli, forvetlerinin gerçekten başarılı ve tecrübeli olduğunu düşünüyorum. Luka Jovic bence A E K'nın en büyük silahı ve en çok dikkat edilmesi gereken oyuncusu bence. Çünkü çok farklı işler yaptığını gördük, hat-trick yaptığını gördük ve Real Madrid geçmiş olan bir futbolcu ve eskiden gelecek vadeden bir futbolcuydu. Ee, işler yolunda gitmeyince serbest kaldı vesaire. Fakat A E K'da iyi bir performans sergiliyor. Onun dışında Niklas Eliasson ve Abubakari Koita iki önemli silahı daha bizce. Orta sahaları kısmen başarılı, teknik fakat baskıyla yılabilecek durumdalar olduklarını düşünüyorum. Özellikle bir deplasman takımı değil asla A E K. Samsunspor için de en önemlisi bence bu maç duran top silahları, akan oyunda yaratıcılık eksikliği yaşanırsa kornerler ve kenar serbest vuruşları Samsunspor'un en büyük gol umudu olabilir. Stoperlerin hava hakimiyeti çok kritik. Özellikle Van Drongelen bu konuda çok mahir, öne çıkacaktır diye düşünüyoruz. Az önce bahsettiğimiz kaptıkları toplarla Musaba'yı, Muadil Madji'yi savunma arkasına kaçırmayı deneyecektir Samsunspor. Beklentimiz bu şekilde. A E K'nın oyun planı baskı ve hataya zorlama diye düşünüyoruz. Önde basmayı seven, rakibi hataya zorlayan, fiziksel mücadeleden kaçmayan, az önce bahsettiğim bir yapıya sahip. Hücumlarını genellikle kanatlardan geliştiriyorlar. Ceza sahasına kalabalık girmeye çalışıyorlar. Beklerimizin Zeki Yavru ve Tomasson'un kademe anlayışı hayati önem taşıyacak ve günlerinde ve olmaları, konsantrasyonu asla kaybetmemeleri şart. Tomasson son maçlarda birazcık yalpalıyordu. Savunma anlamında, ofansif anlamda da aslında eskiden daha çok katkı verirdi ofansif olarak. Fakat savunma anlamında birazcık yalpalamaya başladı ve bu durumu çözmesi gerekiyor. Özellikle bu maç onun için ciddi bir test olacak diye düşünüyorum. Özellikle Samsunspor için kilit adam Muadil Madji. Yani Avrupa'da gösterdiği gol performansı eşsiz ve müthiş bence. Ligde bitiricilik sıkıntısı yaşadı. Birkaç maç çok eleştirdik onu. Fakat Avrupa'da gerçekten atabiliyor. Umarız bu maçta atmaya devam eder. A E K'nın agresif stoperlerine karşı fiziksel olarak ayakta kalması ve sırtı dönük top saklayarak takımı ileri taşıması, yakaladığı yarım pozisyonu bile gole çevirmesi gerekiyor. Gerçekten çok agresif savunmaları var fakat ağırlar. Çok da hızlı değiller. Bu yüzden Saba ve Muadil Badji çok fark yaratacaktır geçişlerde. Orta saha direnci de çok önemli. Celil yokken göbekte görev alacak muhtemelen Olivier Ntcham ve Holse Makoumbou dedik. Bu maçın kaderini belirleyecek. Çünkü A E K'nın presini kırıp topu üçüncü bölgeye taşıması gerekiyor Samsunspor'un. Kendi sahasında hapsolmaması gerekiyor asla. Yani çok baskı yememe, yememeleri gerekiyor. Çok fazla orta kestirmemeleri gerekiyor. Birazcık önde karşılayıp yarım saha gerekirse pres yapıp topu kapıp hızlıca atağa çıkması gerekiyor. Veya çok iyi kompakt bir savunmayla günü geçirmesi gerekiyor. Konsantrasyon dediğimiz gibi buradaki En önemli kelime bizce. A E K'nın hücum hattı gerçekten anlık az önce bahsettiğim konsantrasyon kayıplarını affetmeyecek kalitede tecrübeli ve kalitede oyuncular. Yani Jovic bence gerçekten çok üst düzey bir futbolcu. Yani şu an yirmi yedi yaşına geldi. Eskiden genç yetenekti kağıt üstünde. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle stoperlerimize ben çok iş düşeceğini düşünüyorum. İlk yirmi dakika az önce bahsettiğim gibi A E K'nın baskılı başlamasını bekliyorum. İlk golü atan taraf maçı büyük ölçüde kendi istediği senaryoya çekecektir maçı. Yani tempoyu kendisi belirleyecek. İlk golü atan tempoyu belirler diyebiliriz bu maç için basit bir şekilde. Samsunspor'un eksiklerine rağmen iç saha avantajı ve Avrupa'daki keskin nişancı kimliğiyle agresif ama deplasmanda kırılan A E K karşısında bir adım önde olduğunu düşünüyorum ve sabırlı bir oyun, sabırlı bir savunma ve geçiş oyunu yapılan hızlı hücumlar on dokuz Mayıs stadında zaferi getirecektir diye düşünüyorum. doksan artı Anadolu'yu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Geri bildirimlerinizi bekliyoruz. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.